Çocuklar, bugün Erdem çöp kamyonuyla oyun oynuyor. Çöpe bütün arabalarını atıyormuş. Değil mi anneciğim, neden atıyorsun arabaları? Çöpe mi atıyorsun arabalarını? At bakalım, nasıl yapacaksın? Vay! Ay ay ay. Erdem, hepsi çöpe gitti. Eyvah! Bütün arabalarımız çöpe gitti. Aa! Ne olacak anneciğim onlar şimdi? Çöp mü oldu onlar? Hepsi geri geldi. Yaşasın, yaşasın. Hepsi geri geldi. Evet. Dur anneciğim, oradan değil bak. Çıkaralım bunu. Böyle çıkaralım. Şimdi bunu kapatalım. Ay, yardım et bana. Heh, oradan tek tek anneciğim. Dur, tek tek. Şimdi buraya koyuyoruz arabamızı. Daha sonra böyle yapıyoruz. Çöpe gidiyor. Değil mi anneciğim? Çöpe gitti arabamız. Senin çöp kamyonetin çok güzelmiş anneciğim. Sen mi aldın bunu? Sen mi aldın bunu? Evet. Bunu Erdem beğendi. Almak istedi. Erdem'in anneannesi aldı bunu. Değil mi anneciğim? Anneanne bana bunu alır mısın dedi Erdem. Anneannesi de aldı. Teşekkür ettin mi anneanneye? Erdem, teşekkür ederim dedin mi? Bak bana. Erdem. Bütün arabalar düştü. Eyvah. Çöp kamyonetinden kaçtılar arabalar. <laughs> Erdem, şimdi tekrar atalım anneciğim. Bak böyle koyalım. Koy anneciğim. Öyle değil ama. Bak ben sana gösterdiğim gibi bak. Bu kapağını kapatıyoruz. Yardım et. Kapattık. Şimdi bir tane koy. Böyle. Bir tane daha koy. Evet. Öyle yap anneciğim. Şimdi sen yap. Sen de yap tek tek ama tek tek oyna. Hepsini mi atmak istiyorsun? Eyvah, ne kadar çok doldu. At bakalım. Evet. Bütün arabalar çöpe gitti. Değil mi anneciğim? Bütün arabalar çöp oldu. Erdem bak bana. Ne oldu anneciğim? Bütün arabalar çöpe mi gitti? Erdem. Bak bana. Nereye gitti arabalar? Çöpe mi gitti? Bir daha göster. Göster anneciğim. Çöp oldu bütün arabalar. <laughs> Şimdi çıkar onları. Evet. Yaşasın. Bütün arabalarımız çıktı. Şimdi tekrar yap bakalım hadi. Şimdi şöyle kapağını kapatıyoruz anneciğim. Şuraya koyalım kapağını. Bu birazcık zor kapanıyor değil mi anneciğim? Evet. Hepsini çöpe atıyor Erdem. Bütün arabalarımız çöpe gidiyor. Eyvah.
Bütün arabalar çöp oldu. Çöp oldu. Şimdi bunu atalım buradan. Bir tanesi düştü Erdem. Onu sonra atalım anneciğim. O dursun. Böyle kaldırıyoruz. Vuuu, gitti. Şimdi onu da sen at. Evet. Aa, düşmedi anneciğim, o düşmedi içine. <laughs> Tamam. Şimdi kamyonetin kasasını kaldır böyle. Evet, evet, çıkar anneciğim oradan. Bütün hepsini çıkar, oyuncaklarımızı kurtar. Arabalarını kurtar içinden. Evet. Bütün arabalar çıktı. Yaşasın. Erdem, sen oyuncağını sevdin mi? Erdem. Bak bana. Erdem. Bana bakar mısın? Sevdin mi oyuncağını? Erdem, sevmedin mi yoksa? Sevdin mi oyuncağını anneciğim? Ne kadar sevdin? Çok. Evet. Erdem oyuncağını çok sevdi. Çok çok sevmiş hem de. Şimdi tekrar buraya koyuyor Erdem. Hepsini çöpe atıyor. At anneciğim. At içine. Onu sonra at. Onları sonra at. Bunları bir at. Evet, yaşasın. Çöpe gitti hepsi. <laughs> Eyvah eyvah. Çöp oldu hepsi. Değil mi anneciğim? Bütün arabalar çöp oldu. Evet. Bay bay yapalım mı anneciğim? Hadi bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.